Kendinize çalışacağınız konularla ilgili bir program oluşturun ve bitirdiğiniz konuları işaretleyin. Bu işaretleri görmek sizi motive edecektir. Ders çalışma isteğinizin gelmesini beklemeyin. Siz çalışmaya başlayın, istek sonradan arkasından gelecektir. Mutlaka sessiz ve dış etkenlerden uzak bir çalışma ortamınız olsun. Televizyonun olduğu, insanların olduğu bir odada çalışmayın. Tek başınıza sakin bir köşede çalışın. Mutlaka bir masada ders çalışın. Koltukta, yatakta, yerde uzanarak değil, masada güzel bir şekilde oturarak ve kendi düzeninizi kurmuş bir şekilde çalışın. Eğer ders esnasında işinize yaramayacaksa telefon, tablet, bilgisayar, televizyon gibi dikkat dağıtıcılar yanınızda bulunmasın. Söylediklerimi uyguladığınızda ve günlük düzenli olarak ders çalıştığınızda ders çalışmanın ne kadar keyifli olduğunu siz de fark edeceksiniz.